Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle seri açıyoruz ve bu seride Super Bear Adventure'daki sırayla oyunun bu serinin sonunda oyunu bitireceğiz. Sesler gelirse hiç onları dinlemeyin arkadaşlar. Ee, şu an e, burada bir şeyler diyor, atlayacağım hemen buradaki şeyleri. Biz de kurtarmaya falan geliyormuşuz işte. Orayı falan size göstereceğim. Ee, kamerayı böyle arada bir durduracağım. Neden kesimi falan oldu derseniz arada bir kamerayı durduracağım. Tamam, biz böyle kalkıyoruz. Tamam, animasyon iyi bu arada. Poppy Playtime'ın animasyonuna benziyor. Hani vardı ya, Huggy Wuggy böyle geliyordu. Ee, biz de ya işte Huggy Wuggy gelirken ki halimizi diyorum. Burada bize bir şeyler öğretiyor. Ben bu oyunu daha önce oynadım. Boş bir kayıt açtım. Bu arada arkadaşlar oyun bedava, Play Store'dan indirebilirsiniz. Super Bear Adventure adı. Şöyle paralarımızı alarak şuradaki bize yardım edecek abimizle Super Bear girişini hemen başlatıyoruz. Ee, ben izledim girişi ve size yeniden açtım. Ee, burada Kaplumbağa Köyü'nü geçeceğiz. Buradaki de parkurları sizin için yapacağım. Ve ee, buradaki parkurlardan sonra sizlerle oradaki sonraki bölümde oradaki şeyleri oynayacağız. Yani orada arkada diye bir yer var. Oradaki şeyleri size göstereceğim. Belki siz de Super Bear Adventure adlı oyundan buraya girebilirsiniz. Ee, Eymen bağırmayı bırak. İki dakika bekleyin.
Neredeler?
Valorant videosu. Valorant reklamıyla karşılaşıyoruz. Tamam. Tortlo adlı bir kaplumbağa köyüne gelmişiz. Neden geldi? Bizim ayı kardeşimiz niye geldi buraya Ayko? Yani bağırın. Ya kardeşim şuraya parkur yapmışsınız. Oradan zehirli kaplumbağalar gelemeyecek kadar gerizekalı mı yani? Bu arada oradaki toplu yeri neden yapmadın derseniz, çünkü orayı ben bile beceremiyorum dostlarım. Dört ayı kurtarmaya başardığım yani bildiğim yerlerden alıyorum.
Neyse biz akçeleri hiç umursamayacağım. Düz yolumdan gidiyorum kardeşim. Akçe için şu hale gel. Çılgınlık. Abi ne için geliyor? Bu arada geldi ya üzerime boş boşuna. Gıcık oldum. Canımı azaltmadı bu arada. Can var burada. Alayım hemen. E, kafesi alayım. B tuşuyla şuradaki e, aletimizi alalım. Şuradakini çevirmekle uğraşacağım şimdi iyice ya. Neyse alalım şunu. Tartlı. Tam burada otomatik zaten size geçirir herhalde, ben bilmiyorum. Burada siz sürdüre basabilirsiniz ya da Ayı köyünde bir işiniz varsa Ayı köyüne geri dönebilirsiniz. Onu siz bilirsiniz. İki dakikada ilk ayıyı kurtarmışım. Evime geri dönüyorum. Yani dönüyorum anlamında şey, aşağıya gideceğim. Şu e, şu tarafa gideceğim işte. Üç ayı kurtarıp geleceğim ben sizin yanınıza. Merhaba, ben şimdi kaplumbağa golemini, golemini öldürdüm. Ayı köyüne geri dönüp burada videoyu bitirmeyeceğiz.
Ayiko.
Çünkü beş dakika bir video biraz kötü.
Beni dövecek.
Kötü olur, izlenmez. O yüzden kar yerine de giderim. Biraz kar yerine de gezerim. Çık git ya. Allah Allah. Kuzenim sürekli beni rahatsız ediyor. Niye rahatsız ediyor oğlum sen beni? Bana ne? Anam, anam, anam. Büyük ev. Koca eve girmek istiyorum. Dostlar evet, koca eve gireceğim. Ayiko. Ayiko, Ayiko. <laughs> Mal hocam. Bana bir taraftan <laughs> şey bileziğini atıyor. Kuzenim. Malsın. Harbi mal hocam. Şimdi de bana bir güzel osuruyor.
Tam ayı köyüne geldik. Ayı kurtaracağız. Ah! Amca. Ah ah.
Nasıl? Öbürü de. Oraya. İkisi de.
Biraz gezeyim. Ya çık git ya. Bunu bitireceğime söz veremem bu arada. Puzzle'ı hiç bilmiyorum çünkü.
Nereye atsam şuraya atayım ya.
What the?
Ay girmiyor mu ya? Hadi şöyle bir girsin.
Amca Sopito. Ah ah. Bu arada kayıt çok falan kasıyor. Mal hocam. Hocam beni burada sardılar. Hocam. Ya.
Hocam tabletimi kaçırıyorum.
Bak Mehmet şurada video çektir bana. Vallahi bak abone olmuyorlar. Sonra dur lan götüme sokmaya çalışma şunları.
Ben aboneyim. Aboneyim. Like da attım. Takip de ediyorum.
Bak öyle yorumlar atarsan seni yıkarım.
Ben kaç tane yorum atmışım bir tane video. Hadi video gelsin diye. Çekin kaldı. Lan!
Şey bu. Ortada video.
Gel.
Yeah.
Tamam.
Anneanne video çekiyorum. Ama bunu telafi etmem için sizde kalırım.
Lan Eymen'e bakar oğlum.
Ee, sizde kalır mıyım?
Ee, size kalabilir miyim?
Şibiri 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 şibiri.
Şibidi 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 şibidi.
Ay götüme vuruyor.
Ay! Bokun izi çıktı.
Ma.
Yemin ederim.
Tövbesi geçersiz de.
Tövbe geçeriz.
Tövbe falan yok de.
Tövbe.
Böyle falan yapmadım de.
Yapmadım. Oğlum baksana.
Yok tamam.
Lan şurada.
Tamam umurunda bile değil.
Umut bir bak.
Hiç umurunda değil. Boklu göt. D J dostum. Şurada rapçi var. Kayıt.
İçine sokacağım.
Kayıt A'ya gireyim. Size oradaki bütün her şeyi, bu Mehmet çölünü falan göstereyim. Kuzenime bağırdım arkadaşlar. Size bağırdığım falan yok.
Size bağlı arkadaşlar.
Sana nah çekerim. Ebemin.
Ben sana gerçekten gidiyor.
Lan!
Gidiyor ayağımdan tuttum adam.
Beni çekiyorlar. Lan görüyor musun?
<laughs> El Primo bana uçtu. El Primo bana uçtu. Göç Primo bana uçtu. Göç Primo. Arkadayı size göstereyim hemen. Ya çık git. Mehmet küstüm, bir daha da barışmayacağım.
Çorabı çıkar. Bok kokuyor.
Sıktır.
Allah'ım.
Ya Mehmet! Ya seni Ayşe teyzeme söyleyeceğim. Ay söyleyeceğim. Söyleyeceğim ki. Ya Mehmet. E, barıştım sanma bu arada. Beni kandırmaya çalışıyorum biliyorum. Hiç umurumda değil. Orada en havalı ayı kim diyor bize oradaki kaplumbağa. Nasıl geldiyse.
Kaplumbağa. Bir şey nerede lan bu?
Arkadayı da göstereyim size. Bak burada.
Çakılan.
Hey sen burada dur diyor. En havalı ayı kim diyor.
Bilezik.
Buradaki yorumlara siz yazabilirsiniz. Ben burada gece ayısı dedim.
Bilezik nerede? Bilezik. Aa, tamam.
Bak kurtardığımız, yani bakın kurtardığımız D J Pierre var yani. Bakın.
Lan elma ne oluyor?
Arkadaya girelim bir de sizinle.
Ne?
Geri, geri kalan dört dakikada da sizinle arkadaya gireceğiz. Ya.